Bu sene neleri erteledin? Sevdiklerinle bir araya gelmeyi, bayram ziyaretlerini, düğününü ve daha nicelerini. Peki ya ev sahibi olma hayalini? Siz hayalinizdeki evi daha fazla ertelemeyin diye Sühan bin yetmiş bir konutlarını Karaağaç Mahallesi'nde sizlerle buluşturuyoruz. iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle Sühan bin yetmiş bir konutları modern mimarisi, şık tasarımıyla size konforlu bir yaşam sunuyor. Şimdi lansmana özel fiyatlarla yüzde kırk beş peşinatla ev sahibi olun, evinizi yıl sonuna teslim alın. Hayallerini erteleme Isparta. Sühan İnşaat güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi için Karaağaç Mahallesi Meydan Arkası Satış Ofisimiz veya sıfır beş yüz otuz yedi otuz iki sıfır kırk otuz iki. Sühan İnşaat, İsmail Altunbaş'la birebiri sunar.
Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Yeni bir haftanın başlangıcında birebir program olarak sizlerle beraberiz. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyoruz. Cuma günü de biliyorsunuz Ramazan ayına giriyoruz. Öncelikle bütün Isparta halkının Ramazan ayını kutluyoruz. İnşallah Allah daha güzel Ramazanları hepimize nasip eder. Şimdiden tutacağınız oruçların kabul olmasını dileğiyle. Evet, bu hafta önemli bir konuğumuz var. Aslında sizlerin de yakından tanıdığı bir isim. Ee, Isparta'da kısa bir süre önce Tüm İşçi Emeklileri, Dul ve Yetimleri Derneği'nin Isparta şubesi açıldı. Bildiğimiz kadarıyla Türkiye genelinde de altmış birinci şubede Isparta'da açılmış oldu. Ee, Derneğin Isparta Şube Başkanlığı'nı Sayın Hayati Yıldız yapıyor. Daha önce de biliyorsunuz Türk Sağlık Sen Isparta Şube Başkanlığı'nı yürütüyordu. Buradan dediğimiz zaman daha iyi yakından tanıyacağınızı düşünüyorum. Öncelikle Sayın Başkan'a hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Sayın İsmail Bey.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ee,
Öncelikle vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'ini canı gönülden kutluyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.
Şuradan,
Şöyle sözlerime başlamak da istiyorum. Atamızın yaşlılarımız ve emeklilerimiz adına çok güzel bir sözü var. O sözle başlamak istiyorum. Bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklilerine karşı tutumu o milletin yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır. Küçüğüne merhamet etmeyen, büyüğüne saygı göstermeyen bizden değildir.
evet, Atatürk'ün güzel bir sözü.
Güzel bir sözü.
E, emekliler her zaman söylüyoruz, başımızın tacı. E, çünkü bu ülkenin yapılmış olan köprüsünde, okulunda, e, her türlü yolunda, yani birçok şeyde aklımıza gelemeyecek birçok şeyde emeklilerimizin izi var. E, mutlaka onlar her zaman başımızın tacı diyoruz. E, onların sorunlarını da konuşacağız, emeklileri de konuşacağız, derneği de konuşacağız. Şuradan girelim. E, Tüm İşçi Emeklileri Derneği, Dul ve Yetimleri Derneği Isparta Şubesi zannedersek Türkiye'deki altmış birinci şube olarak faaliyetine başladı.
Evet, evet.
E, derneğimiz tanıtalım ilk önce. Nedir derneğimiz? Tüm Emekliler, İşçi Emekliler Derneği.
Tüm işçi adında olduğu gibi altmış birinci Şube Isparta'da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş. üç yüz bin üyesiyle emeklilerin sesi olmaya, emeklilerin dertlerini dertlenmeye, emeklilerimize ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda faaliyetlerde bulunmaya, özellikle ilimizde bunun eksikliğini gördüğümüz için daha önceki yaptığımız incelemeler, araştırmalar ve kamuoyundan gelen istek üzerine ben bu derneğe öncülük yaptım. Şu anda kurucu başkan olarak görev yapıyorum. Nasip olursa Mayıs ayı içerisinde de genel kurulunu gerçekleştirip emeklilerimize daha güzel hizmet etme adına yönetim kurulu arkadaşlarla birlikte el ele gönül gönüle verip emeklilerimizi sahada, emeklilerimizi bulunduğu yerlerde, evlerinde ziyaretler ederek öncelikle emeklilerimizden gelen istek ve talepleri değerlendirip emeklilerimizin gönlüne hitap etmek istiyoruz.
Evet.
Biz, yani Isparta'da sağ olsun belediye başkanımızla ilk görüşmemizi gerçekleştirdiğimizde emekliler bizim için bir değerdir dedi. Biliyorsunuz ki çalışma hayatının sonunda mutlaka bir emekli olacağız.
Hepimiz emekli olacağız. <laughs> Evet.
Emeklilik hayatı da biliyorsunuz insanlarımızın, toplumumuzun, yaşlı insanların bir değeri. Çalıştıktan sonra belli bir süre sonra ikinci bahar denilen hayata geçiş yapıyoruz.
İnşallah Allah herkese nasip etsin emeklilik hayatını.
İnşallah.
Çünkü çoğu insanın hedefi, hayali e, bu. Yani güzel bir emek, emeklilik olmak. Daha sonra dediğiniz gibi ikinci baharında emeklilik yıllarını güzel bir şekilde tamamlamak. E, ben şunu soracağım. Neden böyle bir dernek kuruldu?
Kurulmuş bin dokuz yüz seksen dokuzda Isparta'da bunun eksikliğini hissettik.
Hani Isparta'da neden
Çünkü emeklilerimizin birlik beraberlik içerisinde olmadığını gördük. Emeklilerimizin dertlerinin dertlenilmediğini gördük. Emeklilerimize biz umut tacirliği yapmak istemiyoruz. Emeklilerimizi sahada, kahvede, parklarda, emeklilerimizin olduğu camilerde birebir diyalogları kurarak emeklilerin istek ve taleplerini yerine getirmek. Yani emeklilere biz bu, bu elli yaşından sonraki emeklilere biz umut tacirliği yapmak istemiyoruz. Daha önceki konularda da değindim ben. Emeklilerimize öncelikle kültür ve sosyal alanda destek sağlamak istiyoruz. Bunlar neyi? Belediye başkanımızla görüşerek, görüştük zaten, yetmiş yaş ve üzerine sinemaya götürmek, merkezi yerlerde Kur'an kursu, dini kurs verebilecek şeyle birlikte, müftülükle birlikte bir alt zemin oluşturabilmek, emeklilerimize aile bütçesine katkıda sağlaya, sağ, sağlamaları için küçük el beceri kursları, şu anda biliyorsunuz İSMEK'le birlikte bayanlara bir iş, iş sahaları var.
müftülükle birlikte bir altyapı?
Yaşlılarımızı sosyal alanda, kültürel alanda birazcık daha genişletmek. Ekonomik alanda da emeklilerimize ne yapmamız lazım? Aile bütçesine katkı sağlamamız lazım. Şu anda en çok ekonomik yönden mağdur olan emeklilerimiz. Belki ileriki metinlerde de sorabilirsiniz.
Tabii ilerleyen dakikalarda sorularımızı sor, soracağız. Hani biz derneğe yakından. Az önce hani programa girmeden önce de bir güzel bir şey söylediniz. Onu ben hatırlatmak isterim. Şimdi bazı kesimlerce şöyle algılandı. Isparta emekliler ikiye bölünüyor. Tabii şurada da söyleyeyim, bir Emekliler, Türkiye Emekliler Derneği'nin Isparta şubesi de var Isparta'da. Tabii onlar da faaliyetlerini sürdürüyorlar. Ama tabii şöyle bir yaklaşımımız oldu. Hizmette ayrım olmaz diye bir cümleniz var. Onu bir açarsanız sevinirim.
Evet.
Hani güzel bir cümleydi çünkü.
Emeklilere nasıl hizmet edebiliriz bazıyla hizmette ayrım olmaz.
Hizmette yarış olur.
Yarış olur.
Evet.
Hizmette cinsiyet olmaz. Hizmette siyaset olmaz. İhtiyacı olan her insanın eline tutup, elinden tutup gönlüne dokunabiliyorsak, gerçekten o ihtiyacı olan insanı mutlu edebiliyorsak, özellikle yaşlı grupta, yaşlıdır evde kapanmıştır. Gidip evinde ziyaret edebiliyorsan, biliyorsunuz Müslümanız hepimiz, hastayı ziyaret etmek dini görevlerimizdendir. Yani hastalanmış emeklimizi, üyelerimizi gidip evinde ziyaret etmek, onun halini hatırını sormak emeklimizi mutlu edecektir, yaşlımızı mutlu edecektir. Hepimiz yaşlanacağız. Aynı seviyede kalmayacağız yani.
Mutlaka yaşlanıyoruz da zaten.
Yani yaşlanınca ülke ekonomisinden uzaklaşmıyoruz. Evimize kapanıp kendimizi blok eksi yapmıyoruz. İhtiyaçlarımız aynen devam ediyor. Yani suya da ihtiyacımız var, ekmeğe de ihtiyacımız var, yaşamaya da ihtiyacımız var.
İhtiyacı.
Ama sosyal ve pozitif olarak emeklimizi de yaşlımızı da yaşatmamız lazım.
Yani emeklilerimiz birer tecrübedir. Emeklilerimiz hayatın birer parçasıdır diye düşünüyoruz ve bu, bu düşüncelerle Isparta'da emeklilere iyi bir hizmet sunma adına ikinci şubeyi, yani tüm, tüm işçi emeklileri, dul ve yetimleri şubesini açtık.
Cuma günü açılış yaptı. Hani buradan da onu da söyleyelim.
Evet.
Sonra emeklilerin sorunlarını konuşacağız. E, malum e, birçok konu var. E, herhalde Tevfik Yaşar Çarşısı'nda onu da siz söylersiniz.
Evet.
Nereye gelecek emekliler?
Tevfik Yaşar Çarşısı dördüncü kat kırk dokuz nolu büromuz var. Şunu da belirtmek istiyorum İsmail Bey. Tüm işçi emeklileri deyince işçileri kapsamıyor. Tüz, tüzük gereği tüzüğümüz elimizde mevcut.
Tüm emeklileri mi?
Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli maaşı alan, emekli sandığı, S S K'lı, Bağkurlu, Türk Silahlı Kuvvetleri emeklileri, çiftçi ve çiftçi Bağkuru ve çiftçi sigortalıları tamamını kapsıyor.
Herkese.
Yani burada tak, yani işçi emeklileri yazıyor diye hiç kimse gelmemezlik etmesin. Gelsinler, bizimle sohbet etsinler, biz çayımızı kahvemizi içsinler. Biz kendimizi, gönlü büyük, bürosu küçük olabilir ama gerçekten emeklilerimize biz gönlümüzü açtık. Gönül birlikteliği yapmak istiyoruz. Hizmet birlik, birlikteliği ve ihtiyaç ve taleplerini giderme birlikteliği yapmak istiyoruz.
Evet. Başkanım şimdi hani e, tabii emeklilerimizin sorunlarını, ihtiyaçlarını, taleplerini konuşmak için tabii bizim dakikalarımıza yetmez. Mutlaka uzun uzun konuşulacak zamanlar da var ama tabii süremiz el verdiği çerçeve içerisinde birkaç önemli olanları konuşmaya çalışacağız.
Evet, evet.
Ben şuradan başlamak istiyorum çünkü çok yakın. Az önce de ifade ettik, Cuma günü itibariyle Ramazan-ı Şerif'e giriyoruz.
Ramazan başlıyor.
Hemen akabinde Ramazan Bayramı'na gireceğiz. Emeklinin gözü kulağı da Ramazan ikramiyesinde. Şimdi e, emekliler bildiğim kadarıyla en son ikramiyeyi bin yüz civarında almışlardı.
bin yüz lira. bin yüz lira.
E, tabii bu e, değişiyor. Bağlama oranına göre tabii mutlaka değişiyor. E, ama şu anda emeklilerin talebine baktığım zaman en az sokakta konuştuğumuz zaman emekliler en az iki bin beş yüz lira olması lazım. Asgari ücretin arttığı, son dönemde yaşanan zamların da arttığı bir dönemde emekli ikramiyesinin de bayram ikramiyesinin de artması yönünde bir talep var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu talebi?
Emekli ikramiyeleri temel bir talep. Çünkü iki bayram var. Tabii ki bunların çalışan insanlara da verilmesinden yanayız ama devletimizin bütçesi nedeniyle iki bin beş yüz ya da asgari ücret seviyesinde olmasından yanayız. Öncelikle asgari ücretin altında maaş alan emeklilerimiz de var. Bunların da en azından asgari ücret seviyesine getirilmesinden yanayız. Biliyorsunuz ki derneğimiz öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu ve Çalışma Bakanlığı kurullarında görevli.
Biliyorsunuz Cuma günü vekilimiz de vardı, genel başkanımız da vardı. Vekilimiz iki bin lira olacağını söyledi. iki bin lira düzeyinde.
Civarında.
Yani onun da yetersiz kalacağını düşünüyoruz. Çünkü ekonomik zorlukların temelinde işsizler çekiyor, emekliler çekiyor, asgari ücret çekiyor. Yani hiç eline maaş geçmeyen işsizlerimiz var.
Sonuçta emekli de o parayı aldığı parayı da piyasaya dağıtıyor.
Yani piyasaya dağıtıyor yani.
Yani
Piyasanın canlılığı yönüyle önümüzden gelen Ramazan ayı, şu anda zam yağmuru devam ediyor. Hiç kimsenin etkilenmediği bir durum yok. Ama tabii ki de sosyal devlet payından da emeklimiz hakkını istiyor.
en az iki bin beş yüz seviyesinde olmasını istiyorsunuz.
Seviyesinde olmasından yanayız. Yani gönlümüzden geçen asgari ücret seviyesinde.
Ya başkanım, bu da bir tartışma konusu. Az önce ben soracaktım da siz biraz girdiniz ona. Şimdi e, emekli olan bir, şu anda günümüzde e, emekli olan bir vatandaş işte işte bin beş yüz, iki bin, işte neyse bağlama oranına göre değişiyor. Asgari ücret seviyesine baktığımız zaman e, Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklama yaptı, yani iki bin liranın altında mıydı? bin beş yüz lira.
bin beş yüz liranın altında
bin beş yüz liranın altına emekli maaşı kalmayacak dedi. Ama hala var. O şimdi zamdan yararlanamıyor değil mi?
var.
O seviyeye gelesiye kadar nasıl?
Yok, yok. Emeklilerin maaş talebi seyyanen istiyoruz biz.
Tamam, onu soracağım başkanım.
Yani
Yüzdelik değil, seyyanen zamı sizin e, en büyük.
bin beş yüz liranın altında kalan maaşlar,
Alıyor. Adam şimdi bin iki yüz lirayla başladı diyelim.
evet,
bin beş yüz liraya gelesiye kadar zam alabiliyor değil mi?
alamıyor.
İşte orada bir sıkıntı var.
Alam, sıkıntı işte burada başlıyor.
bin beş yüz liraya gelesiye kadar herhalde değil mi?
Evet, evet. Yani temel, sosyal terazinin temeli bin beş yüz lira değil asgari ücret seviyesinde olursa hem emeklimiz, yani şu ekonomik şartlar da çok az.
Çok az değil mi başkanım ya?
Çok az.
Yani e şimdi adam yani emekli oluyor, şaka gibi ya, bin beş yüz lira para alıyor. Yani
Şimdi burada şu da var İsmail Bey.
yirmi beş yıl çalışmış bu adam.
altmış beş yaş maaş alan var.
Evet. Dul yetim maaşı alamadı.
Dul yetim maaşı alan var. Dul yetim maaşı maaşın üçte ikisini alıyor. Tamamını almıyor. Maaşın tamamını almıyor. Diğer yanda S S K'lı ve Bağkurlu olup da primi düşük olan emeklilerimiz var. Onlar da derecelerine, kademelerine göre alıyor. İntibak yasası ile ilgili bir konu gündeme, gündemdeydi.
O da var değil mi? Şimdi iki binden öncesi, iki binden öncesi aldı.
İşte bu terazi, evet, kısmen alındı.
iki binden sonrası
Bir de maaş bağlama oranları var.
evet.
Derece derece gidiyor. Şu anda mesela ben altı yüz elli yedi emeklisiyim. Eş parası alamıyorum eşim çalışmadığı için. Bu tür tazminatların verilmesini, eş parası dahi verilmesi, çocuğu yirmi beş yaşından küçük okuyan ya da on sekiz yaşına kadar olan çocukların mutlaka çocuk paralarının emeklilere de ödenmesi.
Aileler.
Bunlar bakın birer terazi.
Sosyal terazinin üzerine binen olaylar. Şu anda biliyorsunuz Ocak ayında bir zam yapıldı. Gerçekten mutlu oldu. Ne kadar? İki ay anca gitti. Niye? Ekonomik zorluk var. Ülkenin darboğazı var, savaş var. Yani etkileri var. Elbette ki emekli bu yükü de taşıyacaktır. Onda hiç kimsenin şüphesi yok.
Ya onu da soralım yani hani emekli yüzdelik zam istemiyor bildiğimiz kadarıyla.
İstemiyoruz.
Yani ne istiyor emekli?
Yüzdelik zam istemiyoruz. Çünkü emekliler sosyal devlet terazisinden ülkedeki yaşam şartlarına göre maaş istiyor.
<laughs>
Avrupalı gibi şuradan çıkıp Isparta'dan Afyon'u ya da bir başka ili ziyaret edemiyor. Kaplıca'ya gidemiyor, tatile gidemiyor.
Çanakkale'ye gidemiyor.
Bizim mesela projelerimizde, fikirlerimizde, görüşmelerimizde öncelikle yılda bir sefer de olsa Çanakkale'ye götürmek istiyoruz. on sekiz Mart'ta.
Evet.
Sağlığı yerinde olan, gücü yerinde olan, orayı görmemiş emeklilerimizi Isparta'da oralara götürmek istiyoruz.
Çok emekli vardır yani.
Evet, Konya'ya götürmek istiyoruz Şebi Arus törenlerinde.
Mevlana'yı ziyarete.
Mevlana'yı ziyaret ettirmek istiyoruz. Belediye başkanımız, belediye başkanımız özellikle şunu söyledi.
Çok güzel olur.
Hazırlayın gelin dosyanızı dedi. Gereken destek bizden dedi. Allah razı olsun. Şurada biliyorsunuz Atatürk Parkı var. Ben yazları bu olaya çıktıktan sonra ben incelemeye başladım. Çay bir lira. İsterim ki bedava olsun. Bedava.
Ama bir lira orada çok iyi. Yani belediye önceden bir rakam yüksekti, sonra düzeltti.
Yani
Başkan Bey devreye girdi.
evet, evet, evet.
Emeklilerden gelen talep doğrultusunda çok güzel aslında yani fiyat o.
Bir sürü bizim milli bayramlarımız var. Anıtkabir'i görmeyen emeklilerimiz var. Orada biliyorsunuz Çanakkale silüeti var.
Evet.
Yani Kurtuluş Savaşı'nın silüeti var. Orayı bir emeklimizin mutlaka görmesini istiyorum ben. Çünkü oraya girip de tüyleri diken diken olmayan Türk insanı yoktur.
Mutlaka.
Yani şurada Isparta'da yaşıyoruz. Isparta'nın tarihi güzelliğini, tarihi değerlerini bilmeyen emeklilerimiz var. Sosyal projemizi genişletmemiz lazım.
Ya şurada lavanta bahçelerine gidemiyordur insanlar. Yani gül bahçelerine gidemiyor.
Evet, evet. Bakın samimi söylüyorum, on yaşından beri Isparta'dayım. Davraz Kayak Merkezi'ne daha çıkmadım. Ama Kayseri Erciyes Dağı'na çıktım. Niye? Son dönemlerde revaçta oldu biliyorsunuz Davraz.
Davraz.
Ekonomik sıkıntıdan ya da zaman bulamamaktan, kendim için söylüyorum bunu. Yani git, yani yeni emekli oldum.
Ya siz yeni emekli oldunuz başkanım. <laughs> Siz yeni emekli, yeni, yeni emekli oldunuz.
Kendime yeni zaman ayırıyorum. Yeni zaman ayırıyorum.
Ondan önce de yine sendikacılık vardı.
Yani, yani ben hizmet hizmete varım. Ben asla hiç kimsenin adamı olmadan ben bu hizmeti yürütüp en güzel şekilde emeklinin gönlüne hitap edip bu bayrağı da ağız tadı geldiğinde de en iyi dostuma, en iyi gönüldaşıma te, evet ona teslim etmek istiyorum.
Bu işi yapabilecek olan.
Ben değil biz olmak, emeklilerin sesi olmak, birlik olmak, asla siyasete bulaşmadan emeklilerle güzel bir diyalog kurmak istiyoruz. Şu anda biliyorsunuz sosyal devlet projesiyle Emekliler adına belediye başkanlığımız bünyesinde beş bin konut sözü verildi. yüzde yirmi beş kontenjan dediler emeklilere.
Evet, kontenjanlı.
Ke-, keşke yüzde elli olsa.
Yani tabii o şehit aileleri var, gaziler var, engelliler var.
Evet, evet, evet.
Belli bir kontenjan ayrılıyor.
Yani Isparta'da bir sürü evi olmayan, barınacak evi olmayan insan var. Kirada oturanlar var. Emeklisi de var, çalışanı da var, memuru da var. Hiç çalışmayan insanımız da var burada. dört yüz bin küsüre nüfusa ulaştık. Burada evi olmayan vatandaşın hepsi faydalanabilir. Ama şu var, kontenjan verilirse biraz daha artı pozisyon. Yani ben kendi adıma sahiplenmek istemiyorum. Biz olma adına sahiplenmek istiyorum. beş bin, on bini nasıl çıkarabiliriz? Onun telaşındayız.
Keşke tabii on bin değil yirmi bin olsa keşke yani.
Yani, yani.
E, ama şu da bir şey hani gerçek. on yıldan sonra Isparta ilk kez bir toplu konut yapılıyor. İnşallah dediğiniz gibi bizim de temennimiz. Ben geçen gün bin iki toplu konut alanındaydık.
Evet.
Ee, Sayın Başkan'la birlikte gittik. Ee, Isparta'da bir firmanın da Mustafa Özaydın Bey'in de bu işi yapıyor olmasından ayrıca mutlu oluyoruz.
Evet.
Çünkü Mustafa Bey de hakikaten e, Isparta milliyetçisi bir abimizdir.
Isparta'nın bir değeri.
Değeri, o da alışverişini Isparta'dan yapıyor. İşçiler Isparta'dan çalışıyor. Betonunu, çimentosunu, demirini buradan alıyor. Isparta'ya bir, bir de inşaat da hızlı gidiyor. Pandemi, bu ekonomik zorluklara rağmen Mustafa Bey şu an inşaatlarını devam ettiriyor ve belirtilen süre içerisinde de amacının teslim etmek olduğunu söyledi. O gün de biz beraberdik hatta. Sağ olsun. Biz Ispartalı firmaların bu tarz şeylerde olmasını canı gönülden istiyoruz. Çünkü bazen toplu konut inşaatlarında oluyor, sıkça rastlıyoruz veya işte devletin yaptığı yerlere başka ilden gelip işte yarıda kalıyor vesaire oluyor, bilmem ne oluyor. En azından bildiğimiz insanların olmasından mutlu oluyoruz.
Otokontrol sistemi daha güzel çünkü kendisi de Isparta.
Ve kendisi de Ispartalı. <laughs>
Isparta sokağında geziyor. Isparta'nın derdini biliyor.
Evet. Ondan dolayı da burayı ben bitirmem diyor.
Derdini biliyor.
Bir de kendisinde firması zaten güçlü bir firma, inşallah bitirir.
Evet, evet. Evet, evet.
Hani başkanım onu söyleyeceğiz. Yani emeklilerin o kadar çok şeyi vardı. Hani şunu da söylemek lazım. iki bin yılından iki bin ikiden sonra e, emekli aslında birçok işte konut edindirme yardımı, çalışan emekliden yapılan kesintilerin kaldırılması, ikramiye, promosyon gibi birçok tabii alacağını aldı emekli. Tabii hala ihtiyaçlar devam ettiği için toplumda ihtiyaç bitmez. Hala daha ihtiyaçlar var. Mesela e, ikramiyedik promosyonların da artırılmasını istiyor emekli, değil mi?
Evet. Promosyonla ilgili yaptığımız birkaç bankayla bunların devlet bankalarıyla olmasından yanayız.
Şimdi özel bankalarda da yarış var. Biraz onu da <laughs> isim de vermeyelim.
Niye? İnsanlarımız biraz daha devlet bankalarına özgüveni çok.
Güveniyor.
Şu anda görüştüğümüz iki üç tane banka var. iki bin yedi yüz artı üç yüz, üç bin liraya kadar çıkan bankalarımız var. Öncelikle emeklilerimizden istedikleri var. Tamamen maaşını aktarması, hiç kredi olayları yok. Kredi biliyorsunuz, kredi faiz oranları yüksek yüksek olunca emekli zaten dar
Olduğu zaman geçiremiyor zaten.
Boğaz'da.
bütçeyle idare ediyor. Bir de kredi faizi üstüne bindiği zaman sıkıntı var. Bankaya dedi ki kardeşim emekli maaşını getirdiği zaman hiç kredi yoksa o adamın elinden tutmak lazım. Destek vermek lazım.
Uygun bir cazip kredi koşulu mu sizin dediğiniz?
Evet. Yani şu da var. iki bin beş yüz lira alan bir emekliye kaldırıp da üç bin lira üç yıllık süreyle hiçbir banka ben verem, veririm diyemiyor. Bir de beş bin lira ve üstünde maaş alan emekliler var. Emekli grupları o kadar çok ki.
Evet, ba- maaş bağlama oranlarından dolayı.
Yani maaş bağlama oranlarını ortaya koyduğumuzda elbette ki diyor emeklinin yanında oluruz diyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Gelip emekliyi ezdirmeden, emekliyi mutlu edecek bir şekilde bankayla biz sözleşme imzalayıp bizim üyelerimizi biz o bankayla yönlendirip banka emeklimizi ezmeden mutluluğu için promosyon vermesinden yanayız.
Peki sizin dernekte böyle sağlık şeyleri de var mı faydaları?
Şu anda görüştüğümüz ve sözleşme imzaladığımız özel hastanelerimiz var. yüzde yirmiye kadar çıkan bir indirim anlaşmaları var. İsim de söylemek istemiyorum. Sözleşmeleri bizde mevcut. Gelen üyelerimize kimlikler var, bizim derneğimizin özel kimliği. Onu gösterdiği zaman yüzde yirmiye kadar, çok dardaysa biliyorsunuz emeklinin en büyük sıkıntısı sağlık sıkıntısı. Vatandaş nereye gidecek? Şehir hastanesinde hizmet alamıyorsa üniversiteye gidecek. Üniversitede alamıyorsa özel hastanelere gidecek.
Veya özele gitmek istiyordur direkt.
Ki yani özele gitmek istiyor, kendine güveniyorsa diyoruz ki kardeşim falanca bank hastaneyle biz anlaşma sağladık. Sen de bizim alabilirsin.
Gidip oradan sağlık hizmeti alabilirsin.
Sıkıntı yok. Darda kalırsan bir kardeşiniz olarak ben gelir, sağlık teşkilatının içinden çıktığım için ben gelir size önderlik de yaparım. Bunda da sıkıntı yok. Telefon ederim, yöneticiyle görüşürüm, darda kaldığın yolu senin önünü açtırırım. Yani sosyal bağı kurmamız lazım. Çünkü emekliliğin son dönemde özellikle yetmiş yaşın üzerindekilere sağlık hizmeti çok önde gidiyor. Ekonomik gidiyor ama sağlığı bozulmuş emeklimiz biraz daha fazla.
Evet.
Ama bu bağlamda emeklilerimizin hepsine ses olmak istiyoruz.
Bir de emeklilerin bu sağlık demişken en fazla e, yoran e, diyelim ve e, maddi anlamda da yoruyor tabii. İlaçta katkı payının kaldırılmasını istiyorlar. O da nasıl oldu?
Biz
O da herhalde aldığımız maaş bizim de aynı şekilde.
maaşlarından kesiliyor.
Onlar istemiyor ama emekliden alınmasın diye bir talep.
Evet. Daha önce elden tahsilatlar vardı. Maaşlardan değil de elden tahsilat yapıyordu eczaneler. Şimdi sisteme girdiğin zaman, şehir hastanesine gittin, muayene olduğun zaman otomatikman yüzde on
Evet.
Şey yapıyor.
Alıyor. Bir de ücreti ödenmeyen, yani devlet tarafından ödenmeyen ilaçlar var. Katılım payını hasta kendisi ödüyor. Yani emekli kendisi ödüyor. O da
Sonra bakıyor ya benim maaş düşmüş diyor, değil mi? Aslında şeyden, ilaçta katkı payı.
evet, evet, evet. İlaç katkı payından. İlaç katkı payının özellikle sıfır olmasından yanayız. Çünkü emekli boğazına mı bakacak, ilacına mı bakacak? Yani zaten dar boğazda ekonomik sıkıntı yaşıyor. Öncelikle temel ihtiyaçlarının giderilip sosyal ihtiyaçlarına bakmak lazım. Emekliliğin genel özelliği de bu olmalı.
Evet. Başkanım kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz programımıza. Vakit de hızlı geçiyor. Ee, sevgili izleyiciler, bire bire kısa bir ara veriyoruz.
Sühan İnşaat'ın sunduğu Birebir devam edecek.